Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bu iki renkten oluşan tek sırada biten bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modelin ipini beyazdan ve boncuğu da gördüğünüz gibi güzel bir maviden seçtim. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerinden veya zemininden renklerini oluşturacaksınız ve düz yazmaya da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yine yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Benim elim yirmi bir numara yatkın. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numara yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz. Elinizin sıklığı ve gevşekliğine bağlı. Onu da siz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve tığlamayı da şöyle göstermek istiyorum. üç tane zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Bugünkü modelimiz de böyle bir model arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi devam edeceğim arkadaşlar. Burada ipimi bağladıktan sonra üç tane zincir çektikten sonra yuvayı oluşturarak devam ettim. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra yuvayı oluşturarak devam edeceğim. İki kez doluyorum arkadaşlar ve hemen sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve önce bir ve iki, iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzanı oluşturduktan sonra hemen on bir tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane zinciri oluşturduktan sonra dörtlü trabzan yuva oldu arkadaşlar. Hemen yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım on bir zinciri. Şimdi bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ve ardından tekrardan on bir tane zincir çekerek devam edeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Tekrardan yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi altı tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve altı, hemen modeli ters çeviriyorum. Ve sıradaki on bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Tepesine yarım sık iğne işlemiyle bağladım.
Bağladıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir, ikinci on bir tane zincirden oluşan bölme giriş yaptım. Yine yan sık iğne işlemiyle ve bağladım. Ve şimdi üç tane boncuk kapatarak devam edeceğim. üç boncuğu kapattım ve modeli ön yüze çeviriyorum. Hemen yedi tane zincirden oluşan bölme giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle. Ve şimdi iki tane zincir çekerek beş tane pırpır yapacağım arkadaşlar. iki zincir ve sık iğne işlemiyle bağlayacağım. bir ve iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. iki zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. beş tane yapıyoruz. Tekrardan bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, beş tane yapmışım. Şöyle beş tane yaptıktan sonra şimdi altı tane zincir çekerek on bir tane zincirden oluşan bölme giriş yapıp tepeye sık iğne ile bağlamıştım. altı tane zincirden oluşan bölme giriş yapıyorum. Ve yine yan sık iğne işlemiyle şöyle ipimi aldım. İlmeğimden çıkarttım ve kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlkini yapmış oldum. Bir tane daha anlatacağım sizler için. Öncelikle yedi tane zincir çekeceğim yine. Şöyle yedi tane zincir çekip ilerleyeceğim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir oluşturduktan sonra hemen tığlamada sıradakini boş bırakıyorum ve ikinciye giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şöyle göstereyim. İlkini yapmış oldum arkadaşlar. Bu arada modelimiz ütüsüz, zincirli modellerde de ütülendikten sonra daha güzel duruyor. Tüm modellerde olduğu gibi. Şimdi hemen iki kez doluyorum ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve dörtlü trabzan yaptım. Ardından on bir tane zincir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Hemen trabzan dibinden giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Tekrardan on bir zincir çekerek devam ediyorum. altı, sekiz, on ve on bir ve giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım.
Şimdi altı tane zincir çekerek devam edeceğim ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu arada tüm zincirler, modellerde zincirleri gevşek tutmamaya çalışalım arkadaşlar. Gevşek olmayınca daha güzel duruyor. Ve giriş yaptım on bir tane zincirden oluşan bölüme yine yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Ardından yedi tane zincir ve sıradakine giriş yaptım. Yine yarım sık iğne işlemiyle hemen kapattıktan sonra şimdi üç tane boncuğu kapatıyorum ve modeli ön yüze aldım. Hemen yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yaparak sık iğne ile giriş yaptıktan sonra şimdi ikişer zincir çekerek pırpır yapacağım. beş tane yapıyoruz. iki zincir ve sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Ve beş tane oluşturduktan sonra yine altı tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Yine yarım sık iğne işlemiyle ve şimdi yedi tane zincir çekerek devam ediyorum. Hemen tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra iki kez doladım. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve işlem aynı, dörtlü trabzan yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bugün sizlere böyle bir model hazırladım. Şöyle elimle de düzeltmek istiyorum. Modelimiz şu anda ütüsüz arkadaşlar. Ve ütülediğiniz zaman da nemli bir bezle tersten hafif bastırarak ütülerseniz daha güzel sonuç alırsınız arkadaşlar. Şöyle elinizle düzelttikten sonra tersten hafif bastırarak nemli bir bezi bıraktıktan sonra güzel sonuç alırsınız. Modelimizin yapım aşaması bu şekildeydi. Ve ben hazırlarken bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Gördüğünüz gibi yine zarif ve farklı bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip ve yaparsınız. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ alt köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Oya Zamanı adıyla Instagram sayfam da var. Burada paylaştığım modellerin kısa videolarını ve resimlerini orada paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Modelimizin yapım aşaması bu kadardı.
Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.